Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yüzünü ekşitti ve döndü. Peygamber yanına o ama kör geldi diye. Ne bilirsin belki o arınacak yahut öğüt alacak ve ona o öğüt fayda verecek. Ancak öğüde ihtiyacı olmadığını zan edene gelince sen ona yöneliyorsun. Arınmamasından sana ne? Sana koşarak gelene gelince o korkuyor Rabbinden. Sen ise onunla ilgilenmiyorsun. Sakın körlere, fakirlere yüzünü ekşitme. Çünkü bu Kur'an bir öğüttür. Dileyen onu öğrenir, öğüt alır. O Kur'an çok değerli bir sayfelerdedir. Yüceltilmiş tertemiz sayfeler. Katiplerin elleriyle yazılmıştır. Kıymetli iyilik sahibi meleklerin elleriyle yazılmıştır. Kahrolası insan, o ne nankör kafirdir. Allah onu hangi şeyden yarattı? Bir meni damlasından yarattı onu ve onun her şeyini ölçülü kıldı. Sonra yolu ona kolaylaştırdı. Sonra onu öldürdü ve kabre koydu. Sonra onu dilediği zaman diriltecek. Hayır, Allah'ın emrettiğini yerine getirmedi. İnsan yiyeceğine bir baksın. Biz o suyu bol bol döktük. Sonra yeryüzünü yardıkça yardık. Orada daneler bitirdik. Üzümler ve yoncalar, zeytinler ve hurmalar, bol ağaçlı bahçeler, meyveler ve otlar bitirdik. Size ve davarlarınıza faydalı olmak için. İkinci surun kulakları patlatan gürültüsü geldiğinde Kişi kardeşinden kaçacak, annesinden ve babasından, eşinden ve oğullarından kaçacak. O gün onlardan her kişiye yeterli bir iş vardır. O gün nice yüzler vardır ki pırıl pırıldır, gülmekte ve sevinmektedir. O gün nice yüzlerde vardır ki üzerinde toz vardır. Onları karanlık kaplayıverir. İşte onlar kafirlerin, facirlerin ta kendileridir.